Bir nokta düşünün. Tüm büyük olaylar aslında küçük bir noktayla başlar. Ve en uzak mesafe başlangıca geri dönmektir. Şu anda başladığım yerdeyim. İlk klibimi çektiğim çatıda. 5 yıl önceki halimden çok farklıyım. Herkes, her şey gibi ben de değiştim. Tüm bu değişimi başlatan tek bir şey vardı. Bir nokta düşünmek. Yaşamın bana sunduğundan farklı bir nokta. Bir B noktası. Bu tıpkı tek şıklı bir sınav sorusunda diğer şıkkı seçmek gibi. Bir çizgimiz oluşana kadar tanımlanamayan anlık bir noktadan ibaretiz. Oluştuğu zamansa kendi evren çizgilerimizle tanımlanırız. Fakat indirgemeci bir dünyada yaşıyoruz. Eğer siz kendinizi tanımlamazsanız, sizi tanımlayıp statükoya göre etiketinizi yapıştırarak kalıplaşmış ve indirgenmiş bir ürüne çevireceklerdir. Aslında otoriteler için benliklerimiz siyasal bir üründür ve yanlış bir hayatın doğru yaşanma şansı yoktur. Bu durum kimisini sürüye katıp götürürken kimisini ise yalnızlaştırıp melankolinin pençesine bırakıyor. Bu kişiler ise kendi yaşamlarını belirleyemedikleri için kendilerini otoritelere kurban ediyor. Bense tanımladıkları ve etiketledikleri şey değildim. Bir üründen ziyade bir üreticiydim. Ve yaratmadığım şeyler bana ait değildi. Diğerlerinin aidiyeti benim evrenimin kara deliğiydi. A noktasından farksız bir kara delik. Ben de bana ait bir nokta yarattım. Bir B noktası. Bu noktaya ulaşabilmek için bulunduğum A noktasından ulaşmak istediğim B noktasına bir çizgi çizdim. İşte bu benim evren çizgim. Aidiyet mücadeleyle elde edilir. Hiç kimseye altın bir tepside sunulmaz. Ancak ait olmayı başarırsanız asla yalnız hissetmezsiniz. Ait olmadan önce ise en yalnızı sizsiniz. Bu yalnızlık ise özümüzü yaratan, bu özü bize ait kılan şeydir. Her yaratım acı yüklüdür ve doğuncaya dek sancılar döngü şeklinde devam eder. Tıpkı Sisifos gibi zirveye ulaştıramadığımız kayamız ellerimizden kayıp gider.
Ben ise o an hayatımın hem başında, hem sonunda, hem de tam ortasındaydım. Yarattığım bir B noktam vardı ve oraya ulaşmam lazımdı. Önümde çıkacağım yokuşlar, sırtımda yalnızlık kayam. Sisifos gibi tırmanmaya başladım. Döngüler vardı, günahlar vardı. Normların dışındaydık, orman kanunlarının ise içinde. Biz mi yalnızlaşıyorduk yoksa sevdiklerimiz mi bizle vedalaşıyordu bilemedik. Gittikçe ağırlaşan yalnızlık kayamızla her düşüşten sonra yeniden tırmanmaya devam ettik. Özgür olmak için tutkularımın peşinden giderken tutkularımın esiri olmuştum artık. Ben de Sisifos'un yaptığını yaptım. Acı çekmem gerekirken güldüm. Acıyı yaratanlara inat. Acı bana verilen bir A noktasıydı. Ben ise B noktasına gitmeye çalışıyordum. Ancak insanlar tutkularıyla sınanırdı. Hayat zalim bir öğretmen gibiydi ve önce sınav yapıp sonra ders verecekti. Sınavımın ismi kaybetmekti. Yanlış seçim yapmıştım ve tek yanlış tüm doğruları götürüyordu. A şıkkı yerine B şıkkını seçtiğim için cezalandırılıyordum adeta. Ve dersimi almaya başladım. Ders 1. Dip nedir? Nasıl görülür? Elinizdeki ve çevrenizdeki her şeyin yok olduğunu düşünün. Etrafınız karanlıkken tek bir ışık dahi göremediğiniz. Her şeyi kaybetmek tam olarak böyle bir şey. Benim için olan tanımı ise zirvenizin dip, dibinizin zirve olması. Hayatım bir çukura dönüşmüştü ve dibi yoktu. Bir dala tutunmak saçmaydı çünkü her seferinde kopuyordu. Ben ise bir dal aramayı bırakıp bir dip yaratmaya bakıyordum artık. Düşmeye karşı eylemsiz ve kabullenmiştim. İnsanlar bana bir şey yapmam gerektiğini söylüyordu. Herkesin, her şeyin, hayatın beni zorladığı bir seçenek vardı. A. Bir dala tutun ve düz bir çizgide devam et. Ben ise bir dal aramayı bırakalı çok olmuştu. Diğer şıkkı seçtim. B. Bir dip yarat ve dibe ulaş. Ben de üretimsel bir hata var. Sanki A şıkları üzerine planlanmış bir hayatta hep B şıklarını seçmişim. Benim için çizilmiş hayat ve kaderi reddetmişim gibi. Doğru ve yanlış algılarımızı geçmişteki deneyimlerimiz belirler. Toplumsal doğru ve yanlışları ise bir grup azınlığın geçmişte elde ettiği otorite. Bunu fark ettiğiniz zaman tüm doğru ve yanlış algılarınız değişiyor. Dün benim için bir ütopyayken yarın ise değiştirilemez bir distopya gibiydi.
Dünden yarın olur mu hiç? Benden mutluluk yahut duygulardan geçmiş. Gidenler gidermiş, kalanlarsa kalırmış. Tüm bildiklerimi unuttum ve her şeyi yeniden öğrenmeye başladım. Ölüme doğru gidiyorduk. Tıpkı bir okun hedefe doğru gitmesi gibi. Güçsüzdüm ve bir kalkanım yoktu. Ben de kendi Zeno paradoksumu yarattım. Bizi güçlü yapan şey umuttur. Her şeyimizi kaybettiğimizde onunla savaşırız. Bir umut yarattım. Nadasa bırakılmış bir hayatım ve hasadı yapılmayan acılarım vardı. Hepsini biçtim. Çoğunluğa göre yanlış, bana göre doğru olan tohumları ektim. Önceden sadece kendim için bir doğru yaratıyordum. Şimdi ise her şey için bir doğru nokta, bir doğru seçim yaratıyorum. Bize dayatılan normların dışında bir seçim. Bir B şıkkı yaratıyorum. Bugüne kadar yanlış kabul edilenleri götürebilecek tek bir doğru. Bir B noktası. Siz de yapın. Bir nokta düşünün.
Bir nokta düşün, hayattaki oyun, küçük bir başlangıç, büyük olayların tanıdığı. Düşlerim karanlık, gerçekler bilinmez. En uzak mesafe, başlangıca gitmek aslında. Nokta, nokta, nokta. Hepsi burada başlar.
Bence okey.
Başlangıca dönmek hayatı.
Tamam.
Mesela <laughs> nasıl, zevkli mi çekim işleri?
Yo.
Bence güzel bak, zevkli, seversin.
Şaman Arter. <laughs>
Evet abi, uçuyoruz şu an.
Uçurdu uçurdu. Vallahi
Benle birlikte koşabilirsin ama orası çok... Hadi ben önden koşuyorum. <laughs> Şuradan şeyi görebiliyor musun, şeye doğru yürüdüğümü? Sanki ona yürüyormuş gibi yapsak. Gel abi çek abi, daha güzel.
Çek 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 kardeş çek.
Çek abi ya valla. Ha. Bu arada ben de görüyorum kayıtlı olduğunu, nasıl biliyor musun?
Selam arkadaşlar, merhaba.
Onu ben bilmem.
Bassis'e giriyorum ben, vazgeçtim ben falan diye. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi go. Evet arkadaşlar, şu an hazırladık. Şöyle bir setup'ımız var.
Çanta hazır, kamera hazır.
Evet, çanta hazır, kamera hazır, yönetmen hazır, görüntü yönetmeni hazır. Biz hazırız. Peki siz hazır mısınız? Değilsiniz. Hazır olun. <laughs> Başlayalım.
Dur bir dakika dur.
Ha.
Ne o ne bu ne? Kardeşim o öyle değil bak, geçişi böyle yapacaksın.